Zaman çocuk da bunu dinlediği zaman ana dili gelişiyor.
Ama hep hikaye
Aynı zamanda anne ve çocuktaki ödipal bağlanmayı yine sağlamış oluyoruz.
çocuklarla oynamak istiyormuş da kimse oynamıyormuş onunla.
Güven bağı gelişiyor çocukta. Anne ve çocukta güven bağı geliştiği zaman prolaktin tekrar bir süt hormonumuz artıyor. Baba da prolaktin artıyor iş yerinde olsa bile baba da anne ve bebeğine bağlanma yaşıyor. Çok yönlü. Yani bir masal okumada çok fazlaca işlevsellik var.
Ya.
Tabii ana dili çalışmasında bile biz bir aileyi toparlamış oluyoruz.
Mesela şeye lafınızı kesiyorum. Çok sinirlerim bozuluyordu.
Buyurun. Estağfurullah.
Ee, hani benim de o Kerem üç yaşında yeni yeni başlamıştı konuşmaya mesela.
Heh.
Ee, diğer arkadaşlarım ya ben onunla hep büyükmüş gibi konuştum. İşte ben böyle yaptım. Hani şey yapıyorlar. Sanki senin anneliğin daha pasifmiş gibi.
Olmaz olmaz. Asla kıyaslama kabul etmiyorum.
Benim anneliğim e, bu şekilde çok yanaştılar ve çok gerçekten gerildim.
Tabii tabii. K- kabul etmiyorum kıyaslama. Öyle bir durumda ben e, danışanlarıma şu örneği veriyorum. Ben bir üçüz annesiyim. Üç evladım başka hani farklı yıllarda, birinci yaşta, ikinci yaşta, üçüncü yaşta farklı yıllarda konuştu, oynadı, motor kas geliştirdi ve ben onların bir annesiyim. Acaba ben adaletsiz miyim? Hiç zannetmiyorum. Ya da baba adaletsiz mi? Asla. O da biraz çocuğun kendi genlerinden, kendi içinden getirmiş olduğu bir takım doğal organizması. Yani biz orada organizmaya da bakacağız. Bunu hızlandırabilmenin yollarına bakacağız.
İşte insanlarımız yani aman emzik verdin öyle oldu.
Bu şekilde bir destek. Aynen. Aynen.
Aman
Aynen aynen.
Yok yok.
şöyle yaptım böyle oldu.
Kesinlikle çok haklısın.
Ben mesela o konu üç yaşına kadar emsin emzi zaten benim çocuğum büyüyecek ki. Yani bir birey, birey zaten büyüyecek ama hep böyle bir kısıtlama.
Aynen.
Aman onu yapmayalım, aman bunu yapmayalım.
Mümkün mertebe biz e, bebekleri büyütürken annelerimize şunu söylüyorum. Kendi alanınızda bebeğinizi büyütün. Bebeğiniz oynarken misafir kabul edebilirsiniz ya da bebeğinizin uyku saatinde misafir kabul edebilirsiniz. Böylelikle anne ve çocuğun iletişimle ilişkisine bir dış etken karışamıyor. Biraz filtre koydurma taraftarıyım.
Evet.
E, tamamen bu nedir? Hani doğal sürece, solüsyona bağlayıp e, tatlı tatlı hani e, kabul edilebilir, konuşulabilir bir iletişimle örüntülemeyi doğru buluyorum. Ee, burada danışanı korumak adına da her soruya cevap vermeme hakkın var diyorum. Burada biraz danışanımı da e, hazırlıyorum.
Evet.
Her soruya cevap vermek zorunda değilsin. Ben böyle anneyim, bu da böyle bir evladım. Bu benim anne evlat ilişkim.